Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'de yaşayan Erzincanlıların sayısını açıkladı. Açıklanan sonuçlara göre ülke genelinde yaşayan Erzincanlıların sayısı bir önceki yıla göre dört yüz bir kişi arttı. Türkiye'de Erzincanlılar en fazla İstanbul'da yaşarken en azsa Kilis'te yaşıyor. İşte detaylar.
Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'de yaşayan Erzincanlıların sayısını açıkladı. Verilere göre Türkiye genelinde altı yüz kırk üç bin dokuz yüz on dokuz Erzincanlı yaşıyor. Açıklanan sonuçlara göre ülke genelinde yaşayan Erzincanlıların sayısı bir önceki yıla göre dört yüz bir kişi arttı. Erzincanlılar Türkiye'de en fazla İstanbul'da yaşarken İstanbul'u sırasıyla Ankara, İzmir, Kocaeli ve Bursa takip ediyor. İstanbul'da üç yüz bir bin yüz yetmiş bir, Ankara'da otuz yedi bin dört yüz kırk altı, İzmir'de yirmi sekiz bin beş yüz seksen dokuz, Kocaeli'nde on beş bin sekiz yüz altmış bir ve Bursa'da ise on üç bin iki yüz yirmi beş Erzincanlı yaşıyor. Erzincanlıların en az yaşadığı illerin başındaysa Kilis geliyor. Kilis'te kırk beş, Ardahan'da elli dokuz, Iğdır'da seksen yedi ve Karaman'da seksen dokuz Erzincanlı yaşıyor. Öte yandan resmi rakamlara rağmen ülke genelinde bir buçuk milyonun üzerinde Erzincanlı'nın yaşadığı tahmin ediliyor.